Merhaba. Dolunay vücudumuzda genelde negatif etkisiyle bilinir. Kimi zaman öfke, kimi zaman yoğun bir baş ağrısı, kimi zaman da huzursuzlukla kendini belli eder. Ama biz biliyoruz ki Dolunay'ın mucizevi bir etkisi vardır. Aslında negatif olanı büyütür ve seni özgürleştirmek için fırsat verir. Ve hissettiğin negatif duyguların büyük olma sebebi kendilerini hatırlatmalarıdır. Ve aslında şifaya çağırıyordur seni. Ve bu muhteşem fırsat bize her ay evren tarafından verilen bir hediye. Ve dolunayın büyütüp güzelleştirmen o güzel enerjisini biz hayrımıza kullanalım. Ve şimdi bu dolunayda hayatında özgürleşmeyi niyet ettiğin, çabalayıp da başaramadığını düşündüğün veya kaderin olduğunu kabul ettiğin konuları düşün. Ve bu meditasyonda dolunayın o muhteşem enerjisiyle onlardan arınmayı, özgürleşmeyi, yeni bir sen oluşturmayı niyet edeceğiz. Şimdi lütfen rahatla ve dilersen oturma pozisyonunda ya da uyku öncesi haline geçebilirsin. Lütfen her koşulda da omurgan dik olsun, omuzlarını rahatlat ve boynunu yavaşça gevşetmeye çalış lütfen. Ve derin bir nefes alıyor ve bedenimizin bu güzel meditasyon için bize eşlik etmesine izin veriyoruz. Zihnimizde bir sürü düşünce, korku, endişe var olabilir. Amacımız onları bugün tüm zamanlara doğru özgürleşip iptal etmek. Vücudunu dinle ve gevşe lütfen. Ve derin bir nefesle gözlerimizi kapatıyoruz. Çektim nefesi ve verirken göz kapaklarım yavaşça, usulca kapandı. Ve gevşe. Ve derin bir nefes daha alıyor. Ve kendimizi dinliyoruz.
Ve aslında gözlerimizi kapatırken kendimizi karanlıkta hissediyor olabiliriz. Ama Dolunay sana rehberlik edecek ve sesim sana bu yolculukta bir dost sesi olacak. Her zaman, her ihtiyaç duyduğunda sesim sana eşlik edecek. Ve Dolunay'ın o muhteşem gücünü bize rehberlik etmesine ve güç vermesine niyet edelim. Kendimizi çok güzel bir sahil kenarında gecenin ilerleyen saatlerinde hayal ediyoruz. Dolunay'ın parlak ışığı sana eşlik edecektir. Güvendesin, buradayım. Ayın muhteşem gücü senin gücünü açığa çıkartmana yardım edecektir. Ve derin nefes al. Ve dolunayın mucizevi enerjisine bırak kendini. Sahil kenarındasın. Ay ışığı sana özel bir yürüme alanı yarattı. O yolu takip et lütfen. Her adımda daha da derinleş, gevşe ve rahatla. Işık yolun gidişatını sana gösteriyor. Dolunay enerjisi, ışığı sana rehberlik ediyor. Ve her adımda daha da derin bir rahatlama sarmalıyor zihnini, ruhunu ve bedenini. İzin ver kendine. Yaklaşık 1 metre kadar ileride büyük bir mumu görmeye başlıyorsun. Onun ışığı. Ona doğru yürü lütfen. Yavaşça ilerle. Ve onu daha net görmeye başladın. Çok yakınındasın. Mumun rengi en sevdiğin renkte. Ve bu seni daha da mutlu hissettirdi. Ve oraya doğru yürürken ilerledikçe şekiller belirgin oluyor. Bir yandan ağaçları fark etmeye başladın. Denizin dalga sesleri Ve denize vuran dolunayın yansımasını görüyorsun. Parıldayan ışığı. Ve bunları yaparken bedenin hiç olmadığın kadar huzurlu, güvende ve rahat. Kalbinden gelen sese kulak ver. Bu gece tüm benliğinle çözmek istediğin korkularını hatırla. Ve onlardan özgürleşmenin sendeki pozitif etkisini hisset. Ve artık o büyük mumun yanındasın. Fark ediyorsun ki hemen yanında büyük ve küçük mumlar var, yakılmayı bekleyen. Bu mumlar senin bu gece burada çözmen gereken konuların, korkuların veya sürekli kendini blokaj altında hissettiğin engellerinin temsili. Her mumu özgürleşmek istediğin konu için yakmalısın. Seni engelleyen ve yaşamını sürdürürken güzel duyguları yaşamanı engelleyen sebeplerini bulmalısın. Ve şimdi konularını seçmen için sana zaman veriyorum. Bugün şifalandırmak istediğin konularını hatırla lütfen. Ve o kadar mumu duygu durumunun yoğunluğuna göre seçmelisin. Büyük mum mu olmalı, küçük mü? Sıra sende. Ellerinde kaç mum varsa artık yeni senin habercisi o mumlar. Her birini sırasıyla yakmanı istiyorum. Ve yakarken kendini hiç olmadığın kadar güçlü ve özgür hissetmeni istiyorum. Ve ilk mumunla başlarken sadece onu yakarken neden ondan özgürleşmek istediğini kendine anlatmanı istiyorum. Bu konudan arınmanın sebebini yakarken söylemeni istiyorum. Ve hepsini tek tek yakmaya başla. Ve ben burada seni bekliyor olacağım.
Harikasın. Mumları yakarken başındaki o rahatlama hissini, kalbindeki o özgürlük hissini daha da yoğun hissetmeni ve kendinle gurur duymanı istiyorum. Çünkü ben burada seni hissediyorum ve seninle gurur duyuyorum ve güvende olduğunu bilmeni istiyorum. Ve lütfen söylediklerimi dilersen içinden, dilersen yüksek sesle tekrarla. Geçmişten bugüne bana miras gelen veya karmik borcum olan, beni negatif yönde etkileyen tüm bu duygulardan arınıyorum ve özgürleşiyorum. Tüm negatif etkilerini iptal ediyorum. Şimdi ve tüm zamanlara doğru. Her şey çok aydınlık ve net. Evet, bu güzel özgürlüğün üzerine şimdi en güzel tarafa geçtik. Peki ya bu gidenlerin yerine hangi duygularımız, hangi taleplerimiz, hangi düşlerimiz gerçek olsaydı kendimizi gerçekten daha mutlu, daha tamamlanmış ve daha iyi hissederdik. Bir özgürlüğü hissedelim. Başımızı yavaşça yukarıya doğru, dolunaya doğru kaldıralım. Gözlerimiz onun muhteşem ışığında. Ve lütfen şimdi olmasını istediklerini düşün, hayal et. Ve yavaşça o güzel mumun yanına otur. Sana aydınlık veriyor. Ve şimdi bağdaş kurmanı istiyorum. Hayali olarak kumsalın üzerindesin. O kum tanelerini bedeninde hissediyorsun.
Ve sanki negatif enerjini yavaşça aşağıya doğru emiyor o kum taneleri. Onlara da teşekkür ediyoruz. Şimdi bütün dikkatini taç çakrana vermeni istiyorum. Yani başımızın üstüne doğru. Mor bir ışığın yavaşça, yavaşça daha da parladığını, daha da parladığını hissediyorsun. İlahi gücünü aktive ediyorsun. Hemen şimdi şu anda. Ve yavaşça o mor ışığı bir huni gibi hayal etmeni istiyorum. Dolunay'a doğru ulaştırmaya çalış onu. Gidebildiği kadar yukarıya doğru uzansın o huni. Ve ağzı gitgide genişleyen, yukarıya doğru çıkan mor bir ışıktan hunin var artık. O beni ilahi güce bağlıyor. İhtiyacım olanı cesurca talep etmeme yardımcı olacak. Ve şimdi hadi cesurca düşle. Engelinin olmadığını, maninin olmadığını ve sınırsız bir kaynaktan cömertçe sana tüm düşlerinin gerçek olacağını hissederek oldu bildi enerjisiyle. Hadi gönder bakalım. Başından hayal ettiğin her şeyi yukarıya doğru, dolunaya doğru gönder bakalım. Ve dolunay o kudretli enerjisiyle onları büyütsün ve gerçek kılsın. Cesurca iste lütfen. Tüm düşlerin olması gereken yere dolunayın dönüştürücü, muhteşem güçlü enerjisine doğru yola çıktılar. Ve tam da olması gereken zamanda en güzel haliyle kolaylıkla gerçek olacaklar.
Zaman geldi. Yeni döngü başlasın. Ve hazırsın artık, özgürsün. Yeni sen hemen şimdi şu anda gerçekleşiyor. Ve dönüşümünü tüm varlığınla hissetmeye başlıyorsun. Hadi bu güzel meditasyonu benim söylediklerimi tekrarlayarak bitirelim. Dilersen yüksek sesle, dilersen içinden lütfen tekrarla. 3 defa tekrarlayacağız. Hayatın tümü bana kolaylıkla, keyifle ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylıkla, keyifle ve ihtişamla gelir. Hadi son defa. Hayatın tümü bana kolaylıkla, keyifle ve ihtişamla gelir. Ve yavaşça bedenini hareket ettirmeye ve usulca gözlerini açmaya başla. Ve teşekkür ederim bu güzel dileklerinin gerçekleştirmek için beni vesile olarak seçtiğin için. Sevgiyle kal.